Gözlerinizi kapatın. Yatağınıza uzanın. Ruhunuzu serbestçe bedeninize bırakın. En çok sigarayı arzuladığınız anı yakalamaya çalışın. Yakaladığınız anın içinde kalın. Elinizde sigaranızın olduğunu, keyifle dumanını içine çektiğinizi hissedin. Tüm bedeninizi bu duyguya hapsedin. Bedeninizde hissettiğiniz duygu sıcak mı yoksa soğuk mu? Elinizde tuttuğunuz sigaranın yok olduğunu, ciğerlerinize çekecek dumanın olmadığını hissedin. Şimdi bu duygu yokluğunu kişiselleştirin. En çok kimin yokluğunu hissettiniz? Anneniz, babanız, kardeşiniz, arkadaşınız. Bu yoksunluk hissi nasıl bir his? Sıcak mı? Soğuk mu? Kişiselleştirdiğiniz kişinin hayatınızdan yok olduğunu düşünün. Ne hissettiniz? Sigarasızlıkla bu kişinin kaybı aynı duyguyu yarattı mı? Şimdi bu duygunun aynı olmadığını, kişiselleştirdiğiniz kişinin yanınızda, hayalinizde, anılarınızda halen yaşadığını, o kişinin size güzel duygular hissettirmesi için onu anımsatacak sigaraya ihtiyacınız olmadığını sesli söyleyin.
Beyninizin bilinçli olarak sağlığınızı tehdit eden ama bilinçaltınızın özelleştirdiği duyguyu çakıştırın ve artık bu duyguya ihtiyacınızın olmadığını seslice kendinize itiraf edin. Şimdiye kadar bu duygu içerisinde bir kafes içinde yaşıyordunuz. Sigarayı anılarınızla, sevdiklerinizle bağdaştırıyordunuz. Artık bu duyguya ihtiyacınızın olmadığını tekrar tekrar kendinize sesli söyleyin. Sizi esir alan sigarayı bedeninizden ayırın. Artık özgür bir ruha sahipsiniz. Kafesinden özgürleşen kuşun kanat çırpışını, özgürleşmesini seyredin.